yirmi yedi Mayıs saat iki kırk beş arkadaşlar. Muammer abiden gelen Manisalı damızlıklar. Ay şu güzellere bak be. Her taraf yavru. Allah bereket versin. Şimdi bunlar tüye girsinler. Şimdi emanete ihanetlik olmaz. Yeterince zaten yumurta aldık. Yüzdük zaten hayvanları. Şimdi bunlar tüye girsinler abi. Yavru baktırmanın bir anlamı yok. Ben hayvanlar için üzülüyordum yani. Yavru görsünler diye. Bir hafta gördüler. Seneye görüşmek üzere kankalar. Seneye Allah nasip ederse bir aksilik olmasa yine yavruya devam, tamam mı? Sağ olun, var olun, Allah razı olsun. Şimdi ben sizi salacağım. Bol suya yıkanın, paklanın. Tüyünüzü değiştirin. Heh. Yani. Yıkanın. Siz ne yapıyorsunuz lan? Çorçişler. Çorçişler, Michael'lar. Eh şunun güzelliğine bak be. Hmm. Bugünlerde yavrular çıkabilir. Ama şeyler, Buran ustalar çıktı. Muammer abinin Buran ustaları. Meşhur kuyruksuz olan. Hemen toplayalım onları. Başka oluklardan inip de yavru karışmasın. Onun bölgesine gerçi girecek kimse yok da. Ne olur ne olmaz. Hiçbir tereddüte mahal vermeden bakalım işimize.